Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lovely ya Hello Surprize Lovely Heads adında kızgın kuşa benzeyen bir sürpriz top gibi bir şey açıyoruz. Yani sürpriz kutu diyelim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız açalım. Aa, bu arada arkasında şöyle bir şeyler diyor. Merhaba, ben ben yeni arkadaşım Bird. Lütfen beni alttaki kapağımdan aç ve içimden çıkan sürpriz oyuncaklarla oynamaya başla. Benim yüzümü lütfen yırtma. Kendini çok da güzel savunuyor. Beni odanın en güzel yerine koyabilirsin. Bana sarılıp uyuyabilirsin. Benimle sevdiğin oyunları oynayabilirsin. Benimle birlikte paralarını biriktire, biriktirebilirsin. Kumbara diye böyle söylemiş. Hemen açalım buradan. Altta kapağı vardı. Vay, içinden garip garip şeyler çıktı. Puzzle çıktığını çıkacağını öğrenmiş olduk. Wow, bir sürü çeşit sticker. Başka bir oyuncağın broşürü. Oo, Lego. Wow, puzzle'ın diğer parçası. Yay gibi bir şey. Aha. Bunu bilmiyorum. Daha dolu dolu, dop dolu çıktı. Şöyle. Bu ne ya? Bir saniye, ben bunu şuraya koyuyorum. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Bir sürü çeşit güzel güzel büyük büyük Lego çıktı. Hemen bir şöyle bir bina yapacağım. Hı, şu şekilde. Şöyle takılabilir. Biraz büyük Lego çıktı. Bu neymiş? Birinci aşama şimdi yakala. Sanırım şöyle bir şey anladığıma göre. Abi sanırım uçacak şimdi.
Yap bakalım.
Evet, iki bir. Of, yapamadım. Of. Neyse, öyle yapınca zıplıyordu.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Ben sanırım yapamadım.
Bir dakika.
Aa, tamam, ben anladım. Anladım ben.
Hmm, evet.
Biraz şöyle alalım. Ya bunun amacı böyle zıplıyor.
Neyse sonra bakarız.
Biz yapamadık. Topaç. Sürpriz, sürpriz kutuların olmazsa olmazı.
Yani çok saçma sapan bir oyuncak değil mi?
Evet. Ve puzzle parçaları. Ben bunu yapıyorum. O sırada videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, videoyu kestim. O sırada yapbozu yaptım. Şöyle bir fotoğraf çıkıyor. Taşıyamıyorum çünkü bozuluyor. Bir de bu oyuncağın nasıl çalıştığını öğrendik. Bastırıyoruz. Sonra çok kuvvet uyguluyoruz. Böyle <laughs> zıplıyor. Bir saniye. Bu sticker ne diyor? Stickerları bloklar ve topaç üzerine yapıştırın. Aa, sanırım yapıştırılabiliyor bunlar. Bu oyuncak çok güzel. Böyle kamera gibi. Bunu böyle yapıyorsunuz, oynatıyorsunuz. Ek, garip garip şeyler oluyor. Bir kamerada oluyor mu deneyeceğim. Abi telefonla sana.
Ver bana.
O şeyi çevirmeyi unutma.
Bir göstereyim bakalım. Bir dakika.
Tam açıla. Tamam.
Evet, böyle şeyler.
Bir de ne çıkmıştı? Sanırım bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.